Selamlar gençler, hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Klan Savaş Ligi'nde 5. gündeyiz bugün. Sizlerle bunun videosunu gerçekleştireceğiz. Maalesef bugün zaferle noktalayamayacağız. O kötü haberi ilk başta vermek istedim sizlere. 32-28 tek saldırı hakkımız kaldı. O saldırı hakkında da 3 bile alsam, ki zor olarak düşünüyorum. 3 bile alsam kaybediyoruz maalesef. Şu andaki sıralamada 3. sıradaydık. Turaba baktığım zaman Varsolda'ya yenilmişler. Evet, maalesef 3. sıradan aşağıya doğru inmek gibi bir şey olacak mı ona bakıyorum. Yok, olmayacak. Güzel. 3. sıradaki yerimizi koruyacağız ama 2. ve 1. sıradaki arkadaşlarla aradaki farkı maalesef açtıracağız. Şimdi Warsaws ile o Arap takım arasında maç var mı ona bakalım gençler. Evet, ligin son haftası onların birbirleri var ve bizim yarın çok önemli bir maçımız var. Warsaus'la oynayacağız. Onları yenersek eğer son hafta onlar da liderle kapışacaklar. Orada bizim için birincilik şansı olur mu bilemiyorum ama belli de olmaz. Bakarsınız Warsaus'ta öbürlerini yener. Umarım güzel şeyler olur. Şimdi öncelikle takımın atmış olduğu üçlüklerden sizlere biraz gösteride bulunacağım. Barış'tan, liderden klasik ejder, balon, yarasa saldırısı gençler. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde açıyor ve içeri doğru ufak ufak giriyor. Ve diğer kanattan da balonlu ejderleri salıyor. Zeppelin de göndermiş. Gayet güzel bir şekilde ana binayı da fethetmiş. Evet, görüyorsunuz gençler. Çok basite indirgenmiş ejder balon saldırısı. Bakalım ejderleri bu sefer nereden salacak? Bence kaya saçarını oradan salar. Benim bildiğim Barış derken evet, aynen öyle yaptı. Çoklu Cehennem Kulesi'ne de bir dondurma patlattı. Dondurmaları şu an itibariyle bitti. Ancak yarasalar zaten yukarı gitti. Yani ne kadar etkisi olacak yarasalara? Evet, çok güzel. Baykuş çok iyi fethetti orayı. Ve hızlandıracak olursak gayet güzel bir şekilde. Evet, ben savaşı buradan sonrasını izlemiştim gençler. Gayet güzel bir galibiyet oldu. Tebrik ediyorum. Kaptan, eline koluna sağlık. Keşke bizler de aynı şekilde üçleyebilseydik. Diğer üçlüye bakacağız. Zaten ikinci ve son üçlük. Bu da Furkan'dan. Furkan dedim, bana dedim hibrit saldırısını öğretir misin? Abi dedi, UkaB ESpor YT'de dedi video mevcut dedi. <laughs> Dün paylaşmış olduğum videoda Furkan'ın bana atmış olduğu üçlük var. Sonra herhalde Öğrenmem amacıyla bugün bir üçlük daha patlatmış. Kendisini tebrik ediyorum. Öncelikle ana binanın oradan kraliçe yürüyüşüyle giriş yapmış. Gayet güzel. Ana bina da çok böyle kıyak yerdeymiş. Onun için de biraz şanslıymış. Evet, gayet güzel bir şekilde oradan girmiş. Barbar Kral ve Klan Kalesi'ni öteki boşluktan salmış. O da gayet güzel. Pekka'ların peşinde büyücüler iyi patlatır orayı. Ondan sonra akabinde madenci ve binicileri göndermiş. Bundan sonraki süreçte gençler büyüleri ve koruyucunun özelliğini kullanmak çok önemli. Onları da bence gayet yerinde iyi bir şekilde kullanmış diye düşünüyorum. Görüyorsunuz okçu kraliçeye odaklanmışken kaya saçar onu da o şekilde aldı. Yani gayet rahat bir şekilde, relax bir şekilde köyü üçlemiş. Vallahi kendisini tebrik ediyorum. Klan Kalesi'ndeki büyücüler bile halen daha duruyor. Vallahi helal olsun. Şu hibritle Blizzard saldırılarını öğrenmeyi çok istiyorum arkadaşlar. İnşallah bize de nasip olur. Ve gelelim günün son saldırısına, yani kendi saldırıma. Sabahtan bu köyü ayırmıştım. Bilseydim ayırmazdım. Şu an için biraz şüphelerim var. İçim ürperiyor. Ya yıldız alamazsam diye. Neden diye soracak olursanız biliyorsunuz 4 gündür aynı orduyla saldırıyorum. Bugün 5. gün ben de orduyu değiştirdim. Ne yaptım? Ejder balon yaptım. Hatta bugün şöyle sizlere göstereyim gençler. Bakayım. Evet, internette biraz kasılmalar mevcut. Şöyle savaş günlüğü artı 67 kupadayız. Dün artı 48 kupada bitirdik gençler ki sonda üçlük yememe rağmen gayet oranlar %80'lerde. Bugün biraz düşük oranlar vardı. İnternetin çekmediği yerlerde sıkıntı yaşadım. Ama ona rağmen şu anda artı 67. İki tane 40'lık yemem lazım ki ya da bir 40 bir 30'luk yemem lazım ki kaybedeyim. Burada kullandığım ordularda, pardon kapattım. Sadece son saldırıda ejder, balon ve yarasa kullandım. Şimdi yarasaları çıkarttım riske atmamak adına. Belki kaptan bunu duyunca diyecek ki ne riski, asıl garanti oradan geliyor diyecek ama maalesef çekindiğime çıkarttım. Onun yerine normal öfke ve dondurma kullanmayı planladım gençler. Umarım başarılı oluruz. Haydi bismillah diyelim. Şu güzel savaşa geçelim.
Umarım internet bize sıkıntı yaşatmaz. Şimdi şuradan bir bebek ejder sallayalım. Buradan şöyle bir gönderelim. Evet. Gayet güzel bir şekilde içeri girdi. Şimdi nereye gidecek onu göreceğiz. Evet. Okçu kraliçe sen de gir içeriye güzel kardeşim. Bak Barbar Kral ne kadar güzel ilerliyor. Ne kadar güzel. Şimdi şurada şöyle bir durum söz konusu gençler. Okçu kraliçe şuradan içeri girseydi mükemmel olacaktı. Haydi bebek. Haydi bebeğim. Çok güzel. Ya okçu kraliçem. Ne olurdu oradan içeri gireydin. Ne kaybederdin girseydin. Yok ne kaybederdin şu kartal topunu alsaydın ne değişirdi hayatımızda? Hiçbir şey değişmezdi tabi. Olsun, canı sağ olsun. Şuradan bir tane ejder bırakıyorum. Akabinde buradan sallıyorum orduları. Bir tane ejderi elimde bekleteceğim arkadaşlar. Koruyucuyu salladım. Evet, şuradan bir tane öfkeyi patlatıyorum. Öfkeyle şu anda ilerliyoruz. Gayet güzel bir şekilde. Koruyucunun özelliğini kullandım gençler. Koruyucunun özelliğini kullandık. Evet, şimdi in şuraya, gözünü yağını edeyim, in ya. Şu ana binayı bir al ya. Şuraya bir tane daha öfke. Evet, şuraları dondurmaları sallıyorum gençler ama Allah ne verdiyse sallıyorum yani. Öyle böyle değil. Evet, şimdi şuradan ejderi saldım. Gayet güzel bir şekilde maalesef ortada çok patlak verdik. 3 yıldız için şu an için tüm beklentileri sıfıra indirgedik gençler. Evet, gayet güzel. En azından diyoruz ki 2'yi aldın ya kardeş, belanı mı istiyorsun diyoruz. Ya uzun zamandır oynamamanın vermiş olduğu bir dezavantaj var ama buraya nasıl bir ordu giderdi onu düşünüyorum. Ya ejderleri oraya kadar sokmadan ana binayı alacaktık. Ejderler çünkü orada çok hasar gördü. Ya da yadasına cevap bulamıyorum arkadaşlar. Yani bir şey yapmamız gerekiyordu ama ne yapmamız konusunda bir fikrim yok. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Abi şununla saldırsaydın senin için daha sağlıklı olurdu diyebilirsiniz. Ya da benim o ejder binici ordusu burada daha yüksek bir yüzde alır mıydı acaba?
Bu da kafamdaki bir diğer soru arkadaşlar. Maalesef bugün kayıplar oynadık. Umarım çok fazla da yıldız kaybetmeden, aradaki farkı açmadan bir diğer savaşta yolumuzu buluruz. Maalesef 14 sayı gibi bir fark var. Daha henüz buna 10 puan daha eklenmedi. 10 puan daha eklendiği zaman zaten fark gitgide açılacak. Galiba bu sezon Usta 1'de kalacağız. Şu anki durum onu gösteriyor. Geçen sefer de son haftada galiba yanlış hatırlamıyorsam güzel bir lig savaşı yapıp bir üst lige çıkmıştık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bir dahaki lige daha sağlam gireceğimizden emin olabilirsiniz. Mesela ben şampiyonu fullleyerek girmeyi planlıyorum. Hayvanlar ne alemde olur? O soru işareti. Umarım güzel alemde olur. Sonuca gideceğimize inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlara bu savaşta yaptığım hataları yazarsanız çok sevinirim. Ve güzel değişik orduları yazmayı ihmal etmeyin. Yorumlarda canlı yayın köy incelemelerini soruyorsunuz. Köy incelemeleri lig bittikten sonraki ya ertesi gün ya bir sonraki günü canlı yayında gerçekleştireceğiz. Evet, canlı yayını özlemiş olabilirsiniz. Ben çok özledim. En kısa sürede sizlerle birlikte olacağız. Umarım beni yalnız bırakmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.